Girerken görüntüleri. Yok, hayır. Sadece dış kapıda var güvenlik kamerası. Bu girişleri, şimdi çıkışlar olacak. Nusaybin'de oturuyorum. 04.06.2005 tarihinde yüzleri kapalı olan biri olgun bir kadın, biri de 15-16 yaşlarında iki tane kadın evime evde olmadığımız saatlerde evimize girip 15 yıllık birikimim olan ziynet eşyamı, nakit paramı, bütün her şeyimizi alıp gittiler. Bu konuda devlet büyüklerimizden, sayın savcımızdan bunların bir an önce tutuklanmasını istiyoruz. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Bu konuda artık ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Polis arkadaşlar geldiler, işte parmak izi falan tuttular. Savcılığa bildirdiler. Her şeyi zaten onlar zaten biz mobese kamerasını herhangi bir şey göremediğimiz için yani biz savcımızdan, devlet büyüklerimizden bu kişilerin bir an önce tutuklanmasını istiyoruz.